بسم الله الرحمن الرحيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen haftaki dersimizde Bakara suresinin ikinci sayfasındaki münafıklarla ilgili ayetlere geçmiştik. Biliyorsunuz ilk sayfada Kur'an-ı Kerim'in kılavuzluk yapacağı muttakilerden bahsediyordu. Onların özelliklerinden bahsediyordu. İkinci sayfanın başında ise kafirler ve kafirlerin özelliklerinden, kafirlerin kim olduğundan bahsediliyordu. Onları anlamaya çalıştık. Ve yine ikinci sayfada biz de iman ettik deyip de aslında iman etmeyen, inanmayan münafıklardan bahsediyor. Onu anlamaya çalışmıştık. Bu hafta inşallah devam edeceğiz. Demek ki münafıklar aslında inanmadıkları halde biz inandık diyorlar. Yani ikiyüzlülük yapıyorlar. Normalde Allah'a, ahiret gününe, hesaba, dünyada yaptıklarının hesabını vereceğine, vereceklerine ve bunun bir karşılığının olacağına inanmıyorlar. Ama maslahat gereği toplumun çoğunluğuna uyma adına, yani bu türlü insanlar Hindistan'da olsalar ne bileyim ineği tabu olarak görecekler, maymunu tabu olarak görecekler ki orada fare tapınağı bile var. Fareyi tabulaştıracaklar, mitleştirecekler ve ne yapacaklar? Onlara da inanacaklar. Çünkü toplumun geneli öyle inandığı için. Burada gerçek olduğu için değil, hakikat olduğu için değil. Bir, sürü psikolojisi, topluma teslim olma. İki, sürüyü yönetebilmek için sürü gibi görünme. Yani hani bir hikaye anlatılır ya, bir krallık varmış. O krallığın da sadece bir su kaynağı varmış. O da tatlı su kaynağı, bir kuyu. Başka su kaynakları yokmuş. Tabii efsaneye göre cadının birisi gelmiş, insanları deli yapan bir şey atmış. Bir kür atmış içine. Ve ne olmuş? O sudan içen deli olmuş, aklını kaybetmiş. O sudan içen deli olmuş, aklını kaybetmiş. Bunu daha kral ve yakınları, vezirleri daha içmeden fark etmişler. Ve daha uzaklardan kendilerine özel su getirmeye başlamışlar. Daha uzaklardan sağlıklı, deli yapmayan özel su getirmeye. Ama halkın tamamı o sudan içince kralla, vezirleriyle halk farklı. Halk kralı ve vezirleri kendisi gibi görmediği için isyan etmiş. Biz işte deli kral istemiyoruz, biz akıllı kral istiyoruz. Yani kendilerini akıllı görüyorlar, kralı deli görüyorlar. Yani normal görmüyorlar. Biz normal, kendimiz gibi bir kral istiyoruz. İsyan etmiş halk ve sonunda kral da vezirleri de ondan içmek zorunda kalmışlar. Yani münafıklık şöyle bir şey. Aklını, kalbini onunla ikna etmeden, tatmin olmadan ona inanıyormuş gibi gözüküyor. Aslında ona inanmıyor. Bu tabii ki bunu kim yapar? Kral gibi Toplumu yönetmek isteyenler toplumdan faydalanmak için yapar. İkincisi sürü psikolojisinde olanlar, çoğunluk nereye gidiyorsa oraya gidenler yapar. Halk için geçerli bu. Şimdi bütün Müslüman toplumlarda maalesef hem sürü psikolojisindeki münafıklar var olmuş, hem de yöneten, yönetmek için münafıklık yapan tipler her zaman var olmuş. Hem de tarih sürecinde öyle bir e, pozisyona girmişler ki normalde münafık aslında İslam'la alakası yok. Yaşantısının, özel hayatının İslam'la hiçbir ilgisi yok. Senden benden daha çok dindar gibi gözüküyor. Hatta dinin kıyafetlerine, şekillerine, kıllarına, sakallarına peygamberin senden benden daha fazla değer veriyor. O hale gelmişler. Mesela Emeviler işte başlatmış bunu. Peygamber hırkası, peygamber sakalının teli, bilmem saçının teli. Yani peygamber benim sakalımın telini saklayın, bu kutsaldır, bu şeydir demediği halde, belki de kimin sakalı belli olmadığı halde ne yapmışlar? Bu türlü çok samimiymiş gibi görünmek için, çok dine bağlıymış gibi gözükmek için böyle saçma sapan şeyleri sanki dindenmiş gibi göstermeye başlamışlar. Yeri gelmiş tevhidi kullanmışlar, başkalarını şirkle itham etmek için. Yeri gelmiş dinin şekilsel şeylerini kullanmışlar, başkalarını dinsiz, dinden uzak göstermek için. Ama bu topluma vaziyet etmek için de olsa, sürü psikolojisinde de olsa olanlar, münafık olanlar gerçekten imanın tadına bir türlü varamamışlar. Allahu Teala buyuruyor ki onlar Allah'ı, müminleri biz iman ettik diyerek kandırmaya çalışırlar. Aslında gerçekten iman etmedikleri için kendi kendilerini kandırırlar onlar. Yani ne Allah'ı kandırabilirler ne de müminleri kandırmışlarsa da müminleri kandırmalarından dolayı bir karları olabilir. Onlar sadece ve sadece gerçek imana ulaşamamanın böyle acısını sürekli yaşamaya devam ederler ve sonuçta bunu da çok iyi tadacaklar. Onlara dendiği zaman وَاِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسِ. İman, o mümin olan insanların iman ettiği gibi siz de iman edin dendiği zaman niye onlar gibi, onların iman ettiği gibi böyle güzel bir şekilde kalp, kalbinizde, ahlakınızda, yaşantınızda, ufkunuzda böyle iman edemiyorsunuz? Onlar gibi iman edin dendiği zaman onlar derler ki biz beyinsizlerin, ahmakların iman ettiği gibi mi iman edelim yani? Onlar beyinsiz. Biz yani bu şekilde iman ettik diyoruz ama bir amacımız var yani. O beyinsizler gibi de inanamayız yani. O gerçekten aklıyla, kalbiyle kendini vermiş, mutmain olmuş, ona göre hayatını şekillendiren insanlar gibi de biz ne yapamayız?
İman edip hayatımıza şekil veremeyiz. Biz iman ettik deriz ama keyfimize bakarız. Bir iman ettik deriz, biz de Müslümanız deriz ama Allah'a göre değil. Kendi duygularımıza göre yaşarız. O beyinsizlerin iman ettik ileri gibi mi iman edelim derler. Ela innehum humus sufahâ'u velakin la ya'lemun. Allahu Teala buyuruyor ki hayır. Onlar akıllarını kullanamayanlar, yani beyinlerinin gerektirdiği gibi işlevletemeyenler onlardır. Asıl onlardır. Beynini gerçek anlamda kullanamayanlar, aklını gerçek anlamda kullanamayanlar. Süfeha ama bilmiyorlar onlar. Aklı doğru bir şekilde kullanmak, yaratıcıya inanmamakla olmaz. Veya inanmış gibi gözükmek de olmaz. Hani filozofun birisi demiş ya, düşünüyorum o halde varım. Böyle bir şey söylemiş yani. Düşünüyorum o halde varım. Yunan filozoflarından bir tanesi. Şimdi ben de öyle diyorum. Görüyorum, işitiyorum, kokluyorum, tadıyorum, hissediyorum. O halde bunları ben kendimde var etmediğime göre o halde beni yaratan da var. Aynen düşünüyorum o halde varım gibi, bu da kesin bir gerçek. Görüyorsam ama görmenin sınırlarını ben belirlememişsem, duyuyorsam ama duymanın sınırlarını ben belirlememişsem, düşünüyorsam ama düşünmenin sistemini ve sınırlarını ben belirlememişsem, kokluyorsam, tadıyorsam bunların sistemini ve sınırlarını ben belirlememişsem, o halde bunları belirleyen bir yaratıcı var. Buna, bunu inkar etmek de akıllıca değil, buna inanıyormuş gibi gözüküp inanmamak da, nifak ve münafıklık yapmak da akıllıca değil, aslında akılsızca bir davranış diyebiliriz. Çünkü Rabbimiz öyle buyuruyor. Ve izâ lekullezîne âmenû, onlar gerçekten iman edenlerle karşılaştıkları zaman, dosdoğru bir şekilde iman edenlerle karşılaştıkları zaman derler ki kâlû âmennâ, biz de iman ettik derler. Biz de Müslümanız derler. Ve izâ halav ilâ şeyâtînihim, şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman, birbirleriyle baş başa kaldıkları zaman, hani inkar eden insanlar birbirlerinin şeytanlarıdır aslında. Şeytan bir tane değil. Birisi bizim görmediğimiz bir şeytan. O sadece içimize duygu verir, yanlış düşünceler verir. Yani Allah'a inanmanın saçmalığını bize vesvese eder. İşte hayatın saçmalığını bize vesvese eder. Heva ve hevesimizin, arzularımızın ilahlığını bize vesvese eder. Aslında amaç olduğunu vesvese eder. Hedefimizi şaşırtır. Aslında araç olan şeyleri amaçlaştırır. O sadece bize duygu verir, düşünce verir, fikir verir. Biz o duyguya, o düşünceye, o fikre uyarsak şeytana uymuş oluruz. Ama bizim gibi iki ayaklı yürüyen ama aklı şeytanlaşmış insanlar varsa çevremizde, biz onlar için öyle bir şeytan, onlar da bizim için öyle bir şeytansa aslında bu oradan bahsediyor. Bu ayette bundan bahsediliyor. Şeytanlarıyla, bak şeytanıyla değil, şeytanlarıyla.
Baş başa kaldıkları zaman derler ki kalu inna ma'kum. Biz sizinle beraberiz. Yani biz inançla beraber değiliz. Biz inançlı değiliz. Biz müminlerle beraber değiliz. Biz mümin değiliz. Biz aslında Müslüman değiliz. İnnemâ nahnu mustehzi'un. Alay ediyoruz onlarla yani açıkçası. Yani onlara inandık diyoruz ama biz aslında alay ediyoruz. Biz asıl sizinle beraberiz. Yani o fesat çıkaran, fitne çıkaran, bozgunculuk çıkaran, inancı aşağılayan. Bakın bu tip insanlar yazılarını okuyun, yorumlarını okuyun, onlarla tartışın. İnanın fareye tapanlara saygı duyarlar. İneğin dışkısıyla banyo yapanlara saygı duyarlar. Benim de alıp veremediğim yok. Onlar kendi inançları. Ben bir şey demiyorum. İneğe tapanlar, ineğin işte dışkısıyla banyo yapanlar. Yani onların bildiği şey. Allah'la kendileri arasında bir şey. Bunlar onlara saygı duyarlar. Efendim maymuna tapana saygı duyarlar. Yılana tapana saygı duyarlar. File tapana saygı duyarlar. Saygı duyulması gerektiğini söylerler. İnanç ve ifade hürriyetinden bahsederler. Ama İslam ve Allah inancına gelince sıra müthiş bir şekilde kas katı kesilirler. Düşman kesilirler. Yani nasıl bir düşmanlık yapacaklarını bilemezler. İslam'a nasıl saldıracaklarını bilemezler yani. Böyle bir nifak içerisindeler. Yani bari fareye tapanlara saygı duyduğun kadar saygı duy. Bari ineğe tapanlara saygı duyduğun kadar saygı duy. Yani onlar kadar da mı Allah inancının bir saygınlığı yok? Doğaya, tabiata tapanlar kadar da mı Allah inancının saygınlığı yok? Doğa yarattı, tabiat yarattı. Ya Allah'tan korkmak lazım. Doğa, tabiat nedir ya? Nasıl yaratır ya? Doğa, tabiat hiçbir canlı yokken toprak, hava, su, güneş. Bu nasıl bir canlıyı yaratmaya karar verir, verebilir? Nasıl bir cansız bir varlığa hayat verebilir? Nereden gelir bu hayat? Nasıl ortaya çıkar bu? Bunu düşünmeden inançsızlığa onlar prim verirken inancı aşağılamaya çalışırlar. Evet, iman edenlerle karşılaştıkları zaman biz de inanıyoruz canım. Ama şeytanlarıyla baş başa kaldıkları zaman biz sizinle beraberiz. Biz onlarla alay ediyoruz derler. Allahu yestehzi'u bihim. Hani onlar dediler ya biz iman edenlerle alay ediyoruz. Biz sizinle beraberiz ya. Biz onlara iman ettik diyoruz ama onlarla alay ediyoruz. Allahu yestehzi'u bihim. Aslında Allah onlarla alay eder. Ve yemudduhum fi tuğyanihim ya'mehun. Ve onların ömürlerini uzatır. Onlar isyanlarında oyalanıp dururlar. Onlara fırsat verir ha verir. Onları uzatır ha uzatır. İsyanlarını Yani zenginliklerini, güçlerini, otoritelerini uzattıkça uzatır ve onlar da haklı olduklarını zannederler. Doğru olduklarını zannederler. Aslında Allah onlarla alay ediyor. Onlar nifaklarıyla, münafıklıklarıyla Allah'ı ve Müslümanları aldattıklarını zannederler. Ama bilmezler ki Allah onların mühletlerini uzatarak, uzatarak, uzatarak aslında onlarla alay ediyor. Onların isyanları artıyor, onların tuğyanları artıyor, onların günahları artıyor, haberleri yok. Ve onlar bu tuğyanda oyalanıp dururlar. Bu isyanlarında oyalanıp dururlar. اُولَٰئِكَ الَّذ۪ينَ اشْتَرَوُا الضَّلَالَةَ بِالْهُدَى. İşte o kimseler hidayete karşı sapıklığı bir nevi satın almışlardır. Yani dosdoğru yola karşılık, hidayet yoluna, sırat-ı müstakim yoluna karşılık ne yapmışlardır? Sapıklığa prim vermişlerdir. Sapıklığa değer vermişlerdir. Hem ahlaki, etik sapıklıklara, toplumsal sapıklıklara onlar, onlar bunlara prim vermişlerdir. Etik ve ahlaki değerlere değil. Onlar hidayete karşılık delalete değer vermişler, sapıklığa değer vermişler, onu satın almışlar, ona prim vermişler. فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ. Onların bu alışverişleri, bu ticaretleri karlı çıkmadı ve çıkmayacak. Onların bu alışverişleri, bu ticaretleri, bu sapıklığa değer verip hidayeti, doğruluğu göz ardı etmeleri onlar için karlı çıkmadı ve çıkmayacak. Ve mâ kânû muhtedîn. Ve onlar hidayet üzerinde de olmadılar. Doğruluk üzerinde de olmadılar. Doğru yol üzerinde de olmadılar. Ve bu halleriyle olmayacak. Allahu Teala bizleri nifaktan korusun. Allahu Teala bizleri sürü gibi yönlendirilmekten korusun. Akıllı, bilinçli yaşamayı bizlere nasip etsin. Ne dini istismar konusu yapanlardan eylesin bizleri. Dini kullanan, menfaati için, çıkarı için, otoritesi için kullananlardan ne de sürü olanlardan. Dost doğru bir şekilde sırat-ı müstakim üzerine yürüyen ve yaşayan kullarından eylesin bizleri. Rıza lillahil Fatiha.